Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Juromer. Arkadaşlar şu an ben niye acaba bu silahta kaldım abi? Abi video çekeceğim diye silah. Neyse. Arkadaşlar Yusuf yok. Ama ya. Adam AK ile aldı ki.
Killing spree for the red team.
Hocam nerede? Nerede? Abi. Oha. Adam geldi adam. Anahlı.
Cover me.
Limao. Honche limao. Honche limao limao. Honche limao.
Reloading.
Honche honche limao. Honche honche limao. Arkadaşlar neyse birleş aldık ama. Bunun 20 kat daha iyisini çıkartacağım, izleyin.
Nice shot. Cover me.
Gel.
Kill. Fire.
Ama arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz tatilde? Bol bol kitap okuyor musunuz? Doğrusu diyene bak. Okumuyorum hiç.
Nice shot. Reloading.
Lan bir yürü git ya. Adam AK'li aldı beni.
The red team is in the lead.
Hocam nereden sıkıyor? Limao. Bir şuradan alırım. Hocam ama sen ne ara oraya geldin?
Killing spree for the
Arkadaşlar bu arada kask çıkardım. Gösteririm size.
expired. Cover me.
Gel. Ama headshot yedi ama neyse.
Arkadaşlar oynayışımı görüyorsunuz. Yani parmak kaç parmak oynadım zaten gördünüz şu an. Gel. Gel. Şu bir.
Cover me!
Şu iki.
Reloading!
Şu üç.
Down!
Şu dört. Şu beş. Yapamadım. Ölme.
Cover me!
Nerede? Beşinci nerede? Şu beş.
Killing spree for the blue team! No mercy!
Şu altı. Şu yedi.
The red team is about to win! Enemy down!
Şu sekiz. Hayallerime kavuşuyorum yavaş yavaş.
Reloading! Half of the match is over, and the in the lead.
Victory, ha ha ha. Combo 8 combo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. 8 combo. Ha ha ha. Ha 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 ha. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkadaşlar kask, yeni kask çıkardım bu. Oynayışım nasıl? Dans nasıl? Şuradan dur, bu dansı göstermiş miydim? Dur göstereyim arkadaşlar. Tamam. Bak şu da var. O zamana kadar ne gelmiş tam sprey. Arkadaşlar bir el daha atalım. Bakayım güzel oynayacak mıyım? Ondan sonra Livik'e başlarım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bu uzun video olacak. Lima o şey olmuş. Girsen artık bir oyuncum. Gir şuna. Let's go. Hocam nerede bunlar?
Bakalım. Combo atabilecek mi?
First point for the red team.
Tamam mı? Siz burada kim olduğunu biliyor musunuz? Juro Ömer. Aklına alın. Ağzına. Neyse. Yine combo atacağım lan 8'li veya şu an 10'lu olabilir arkadaşlar. Şu an 10'lu combo atabilirim bu arada. 10'lu bak. İstesem şu an atabilirim. Şöyle. Ama abi. Pussaydım bu arada alabilirdim oradan. Lima. Çubuklu formaların ardında. Statta sen misali tüm zeminde yangın var. Ruhumun bir parçası. Haydi şanlı Kanarya. Saldır Fenerbahçe taraftar. Arkanda. Ne acaba ben böyle sonu uzattım anlamadım. Ağzına vurdum. Gel. Gel ulan. Gel. Zaten ama canım azdı. Tamam. Abi bak ben de M24 olsa adam M24 olsa arkadaşlar adamları rahatlıkça. AVM olsun. Ağzına. Burada kim olduğunu biliyor musun? Adam M24 çaktı ağzını.
Team is in the lead. Free for the blue team.
Nerede? Nerede ulan? Şu bir.
Expired.
Şu iki. Şu. Ama abi ama adamlar orada beni pis sıkıştırdı. Yürü lan. Bu maça ben alacağız.
Neyse sektirmesi gene de bana göre iyi arkadaşlar. Fight'e giriyorum lan. Yürü. Yürü lan fight'a. Adam şuraya pusmuş.
Dead! Reloading!
Abi nasıl ölmüyor adam? Adam nasıl ölmüyor? Abi Groza'yla zaten. Abi Groza'yla bu arada adamlar zor zor ölüyor. Acaba niye benim başıma M4 9 çıkıyor? Onu anlamıyorum. Bak maçlarda sevmiyorum. Ama güzel. Ama bu haritada ben sortingen yapıyorum herkes. O yüzden. Ağzına. Ne? Sen nereden biliyorsun benim orada olduğumu? Yürü. Yürü abi yürü.
You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left.
Ben seni bir kere de... Bak şu kadar canım var. Ağzına vurdum. Dur. Dursana.
No mercy! Reloading!
Aldım.
Killing spree for the blue team!
Oha combo.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Combo oha combo combo combo. Ben olayım lütfen. Ya kaç leşi var? Aramızda bir leş var. Bir leş var. Ne? Adam aramızda bir combo var diye oyun beni saymadı. Aramızda bir combo var diye oyun beni saymadı ulan. Ulan adam aramızda bir combo var diye saymadı lan ulan. Ulan saymadı he. Ulan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bunun şey bitmedi mi? Arkadaşlar. Devam sonra gelecek. Bay bay. Burada bitiriyorum.